BSR Ön Muhasebe ve Perakende Satış Programı'nda satış işlemlerini işleyeceğiz. Öncelikle bir önceki videomuzda kayıtlarla ilgili bir takım bilgiler verdik. Burada da tanımlı olan müşterilere veresiye satışın nasıl yapılacağını göstereceğiz. Öncelikle satış yapılacak müşteri seçilir. Burada birçok müşteriniz olabilir. Yukarıda ana ekranda görülen kriterlerle birçok müşteriyi hızlı bir şekilde, yani istediğiniz müşteriyi hızlı bir şekilde seçebilirsiniz. Örneğin alfabeyi göster seçeneğine tıkladığınızda bu seçenekte de baş harflerine basarak mesela V ile başlayan müşterileri veya A ile başlayan müşterileri getirerek de hızlı bir şekilde müşterinizi bulabilirsiniz. Biz Ali Bal adlı müşteriye bir veresiye satış yapalım. Veresiye satış yapabilmek için veresiye satış butonuna tıklıyoruz. Buradan açılan ekranda gördüğünüz üzere müşterinin ismi çıkmaktadır. Burada ister barkod okuyucuyla barkod okuyarak veya direkt barkod numarası girerek veya doğrudan ürün bul seçeneği ile buradan satılacak olan ürünü seçerek satış yapabiliriz. Ben ürüne çift tıkladım ve burada 3 tane adet diyorum. Birim fiyatı 350 liradan 1050 liralık satış yapıyorum. Ve sepete ekle diyoruz. Burada dikkat ederseniz indirimli fiyattan satış yap, barkod kullanarak otomatik ekle gibi seçenekler vardır. Eğer indirimli fiyattan satış yap dediğinizde, mesela barkod okuyucuyla okuyup enter tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi indirimli fiyat gelir. Bunu kaldırıp yine barkod okuyucuyla okuyup enter tuşuna bastığınızda normal satış fiyatı gelecektir. Buradan da bir tane daha örnekleyelim. 3 tane bir üründen, bir tane bir üründen satış yapmış olduk. Toplam satışın toplam miktarı 1070 liradır. Veresiye satış olduğundan eğer müşteri tamamını ödediyse tamamı girilebilir. Bir kısmını ödediyse diyelim ki 500 liralık bir ödeme yaptı. Bunun geri kalan kısmını da bir ödeme tarihi uyarısı verelim. Yani önümüzdeki ay ödeyeceğini farz edelim. Ayın 9. ayın 7'sinde 2013 tarihinde bize müşteriyle ilgili program açılımında veresiye satış ödeme uyarısı verecektir ve bize tahsil etmemiz için kalan bakiyeyi gösterecektir. Bu işlemden sonra satış listesini kaydet dediğinizde bir de burada ödeme şekli de önemlidir. Nakit, kredi kartı, çek senetlerinden birini seçebilirsiniz. Mesela çek seçtiğinizde çekle ilgili bilgiler gelecektir. Şimdilik biz bunu nakit kabul edelim. Satış listesini kaydet diyelim.
Müşteri limiti satış için yetersiz, yine de kaydetmek istiyor musunuz? Evet, bir müşteriye limit verilmişti. Müşteriyi tanımlarken müşteriye bir borç limiti tanımlayabilirsiniz. Bu müşterinin borç limitinin 750 liraydı sanırım. Dolayısıyla bu limiti aştığınız için yine de size bu uyarı veriyor. Ben yine de evet satış yapmak istiyorum diyorum ve satış kaydı yapıldı diyor. Aşağıda dikkat ederseniz o müşteriye ilgili veresiye satış bilgileri gelmektedir. Tamam dediğinizde bir rapor çıkar. Bu satış sonu raporudur. Tam ekrana basarsanız işte bir müşteriye adresini, hangi ürünü aldığı, kaç tane aldığı, alışveriş toplamını, son bakiyesini gösteren bir rapordur. Bu raporun çıktısını alabilirsiniz. Almak istemiyorsanız direkt çarpıdan kapayabilirsiniz. Bundan sonraki gelen raporlarda bir senettir. Müşterinin kalan bakiyesiyle ilgili bu senetin çıktısını alıp müşteriye imzalatabilirsiniz. Direkt yazdır diyerek çıktısını alabilirsiniz. Bunu da kapatıyoruz. En son olarak da müşteriye eğer fatura kesecekseniz müşteriye fatura da basabilirsiniz. Bu gelen ekranların bir kısmının gelip gelmemesini yine araçlar formunda ayarlayabilirsiniz. Mesela fatura kesmeyecekseniz bu pencerenin gelmesini engelleyebilirsiniz. Bunu araçlar menüsünden yapabilirsiniz. Bunu da direkt kapatıyorum. Yani fatura çıktısı almayacağım kabul edip kapatıyorum. Fatura kaydetmek istiyor musunuz? Hayır diyorum. Ve böylelikle müşteriye ilişkin bir veresiye satışı tamamlamış olduk. Dikkat ederseniz Ali Bal müşterisinin satışlar toplamı 1070 lira olan satışından kalan bakiyeyi de güncel olarak göstermektedir. Yine veresiye satış listesinde de hangi ürünlerden satıldığının bilgisini de görebilirsiniz. Burada isterseniz o müşteriye ilgili yapılan satışlarla ilgili veresiye satış listesindeki herhangi bir ürüne sağ tıklayarak satış iadesi yapabilir, satışı tekrar düzenleyebilir, ödeme tarihini yeniden düzenleyebilirsiniz veya bu satışta yeniden bir fatura oluşturabilirsiniz ki biz fatura kesmedik, şu an oluşturulabilir gibi veya müşteriye tekrardan senet oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde bir başka müşteriye de veresiye satış yapıp farklı şeylerde göstermek istersek, burada dikkat ederseniz satıştan sonra bir satış sonu raporu çıkıyor. O raporla ilgili düzenlemeyi de satış sonu raporu tasarla ekranından istediğiniz gibi bu raporu tasarlayıp kendinize göre bir rapor oluşturabilirsiniz. Şimdilik hayır diyorum. Yeniden bir ürün satışı yapalım. Direkt barkod okuyucuyla okuyoruz ve sepete ekliyoruz. Bir tane ürün satalım. Veya ürün buldan da bir ürün daha seçip bunun da 3 tane daha satalım yine. Gördüğünüz gibi 423 liralık bir satışımız var. Yeniden bunun 200 lirasını ödemiş olsun ve diğer kısmını da Çek, diğer kısmında çekle ödemiş olsun. Ve yine bir ödeme tarihi uyarısı verelim. Ve satış listesini kaydet diyelim. Satış kaydı yapıldı dedi. Dikkat ederseniz ödeme şekli çek olduğu için çekle ilgili bilgiler gelecektir. İşte burada çek numarasını, çek durumunu, burada çek durumunu istediğiniz gibi kendiniz değiştirebilirsiniz. Bankayı buradan tanımlı bir banka seçebilir veya buradan ekle butonuna basarak bir banka ekleyebiliriz. Ziraat Bankası diyelim. Şube Mecidiyeköy olsun. Ve bir hesap numarası girelim rastgele. Kaydet diyelim ve bu ilgili bankayı seçelim. Hesap sahibini Ali Ayşe Hanım, Ayşe Veli olsun. Veya açıklamayı, çek cirolu mu değil mi bu bilgilere girebilirsiniz. Kaydet işleminden sonra yine rapor çıkacaktır. Yine senet imzalamanız için gereken senet veya fatura kesmeniz için gereken fatura kayıt işlemi gelecektir. Böylelikle bir veresiye Ayşe Hanım'a da bir veresiye satışı yapmış olduk. Dikkat ederseniz hangi müşteriye tıklarsanız o müşteriyle ilgili kalan bakiye bilgileri, veresiye satış bilgileri gelir. Veresiye satış bilgileri ile ilgili raporlardan da veresiye satışla ilgili raporlar alabilirsiniz. Mesela veresiye satış ödeme gününü aksatanlar. Burada eğer ödeme gününü aksatanlar veya tarihini geçenler olmuş olsaydı burada bu müşteri ekranı listesi ekrana gelecekti. Aynı şekilde program ilk açılışta da ödeme tarihini aksatanlar olduğu zaman bir aynı pencere gelecek ve size müşterileri gösterecektir. Bunun yanında veresiye satış ödeme gününü aksatanların ödeme aralığı, yani iki tarih ödeme gününü aksatan müşteri yok. O rapora tıkladığımızda da direkt ödeme gününü aksatan müşteriler gelecektir. Şimdilik veresiye satışla ilgili bilgi bu kadardır. Bir sonraki dersimizde başka bir satış türünü işleyeceğiz.